Cennetin kapılarını açan sadece 3 kelimeyi biliyor musun? Belki de bütün hayatını değiştirecek bu sır şimdi önünde. Kur'an şöyle buyuruyor: İman edip salih amel işleyenler. Zuhruf 43:70. Birinci kelime, iman. Allah'a ve ahirete gerçekten inanmak. Kalple tasdik, dille ikrar. İkinci kelime, salih amel. Kur'an'a uygun, riyasız, sadece Allah için yapılan işler. Üçüncü kelime, istikamet. Hayat boyu dosdoğru kalmak. Fussilet Suresi 30. ayet. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlara cennetin yolu işte bu üç kelimede gizli. İman, amel, istikamet. Allah'ım, bize imanla yaşamayı, salih amel işlemeyi ve istikamet üzere sabit kalmayı nasip eyle. Eğer bu hakikat sana da dokunduysa, kanala abone ol ve yoruma amin yaz.